Kanalım amına koyayım. Siktir git lan. Pezevenk reklamı koyarken koyuyor, paramı vermiyor amına koydum. Diğer videoya bakayım, herhalde şu videodan direkt amına koyuyorum. Bak hangi videodan reklam gelmez biliyor musun? Şundan gelmez. Gelmedi bak. Teşekkürler falan yazıyor mu? Aynen Seyit. Teşekkürlerim var. Daha fazla desem ne oluyor? Oha. Kardeş isterlerse de bana 5000 lira bile gönderebiliyorlarmış.
Tabii lan yaprağı.
5000 de öyle bir havalı koymuşlar ki.
Ya yayın gözüküyor mu? Yayın ben görmüyorum yani amına.
Açtın mı?
Açtım da görmüyorum ki amına.
Ben bakacağım şimdi SYD_AKS'e. Abo sen yayın açıyor muydun ya? Sus lan.
Dur yaprağım da.
Niye adam öyle dedim ki şimdi değil mi? Peki konuşmayacaksın mı?
Yok aç, ben böyle dil doymam.
Hı?
Dil doymam konuşmuyorum ama. Ben yayındaki chat'i göremiyorum amına koyayım.
Hı?
Chat'i görürsem konuşacağım.
Şey yazmış. Oba sen yayın açıyor muydun yazmış.
Bakayım lan. Bekle, bakmam lazım.
Oba ne ya?
Oğlum benim yayınım gözükmüyor ki amına. Benim S Y D benim kanalın ismi neydi amına?
3 like oldum kanka. Bak bekle birazdan. Like atın lan. Like atarsanız birazdan tillele tillele olacağız.
<laughs> Kanalımın ismini unuttum biliyor musun?
Unutmuş beni, üzüldüm kanka. Ben değilim ben. Ben Seyit değilim. Bekleyin, ben bu Chronixx. Seyit gelecek.
Şey Dildo'da.
Seyit şu anda mal. Chat'i açamadım.
Ha yaptım.
Bak ben
Yaptım. Yaptım vallahi yaptım, dur.
konuş şu çocukla. Üzüldü.
Kombine Edit. Hoş geldin Kombine Edit. Kombine Edit. Kombine Edit. Bir şey demek istemiyorum, yorgunum. <laughs> Allah kahretmesin.
Bak şimdi kardeşim benim. 4 like oldun kanka.
4 like olmuşum. Dırırırırırı.
Ben de kalp atıyorum. Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim, hoplayıver çekirge, zıplayıver çek. Kanka şu şeyi bak hele.
Heh.
Şeyin üstüne koysan top yazıyor ya. Şu profilin topun üstüne koy hele.
<laughs> Ya sen nasıl bir sıkıntılı adamsın ben anlamıyorum ki.
Gözüm ona çarpıyor ya.
Artık görmüyorum.
Arkadaki adam çok güzel şarkı söylüyor.
O söyler ya.
Adam mı?
Kadın mı desin aman abi, ne istiyorsun ya lan?
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim de az abonem var. Şuna da abone olursanız sevinirim bakın. Bu kronik. Gördünüz mü JJ? Ben bir daha paylaştım J. J oğlum ikinci oldum lan. Çok üzgünüm, kadın demek istedim. Sikerim belanı ha. Ben Seyit'e benzemem. Onu da ona koyayım. Kardeş şu çocuğu ben bir geçeyim yere random atıyorum, kusura bakma ama. Benim birinci olmam lazım. Ama. Yarrı. Da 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 la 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 la. La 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 la. Baba baba neye he he diyorsun lan? Beni asla geçemezsin. Engellersem görürsün.
Ya bir dur amına koyayım. Şurada ben açtım tuntun safır. Kanka bunda niye tuntun safır yok?
Ne?
Bunda tuntun safır yok.
Kaldırdılar kardeş herhalde. Türk şey Müslümanlar herhalde şu karşı çıktı. Oo. Yayına gelin lan.
Yani gecenin 3'ünde amına, gecenin 13'ünde neden millet buna gelsin ben anlamadım yani şu an.
Beğenin lan yayını. Asandino Cappuccino. Yarrı. Para atabiliyor mu kanka sana?
Yok kanka atamıyorum.
Canlı sohbeti kapatınca ne oluyor? Ananı satayım. Kanka kusura bakma. Yok ben kendim de kapattım sadece. Bir an göt olduk. Dedim korktum. Ben çok iyi biriyim. Ben değilim. Engellerim her an seni. Seyit.
Hı?
Niye konuşmuyorsun ama?
Ben böyleyim kardeş.
Ben de diyorum Seyit niye konuşmuyor? Arada bir gidiyor amına koyayım.
Yayını çok erken açmam lazım abi. Chat'te bir şey olmayınca ben ne konuşayım?
Vallahi çocuk ben çok iyi yazıyor. Ben konuşuyorum amına koydum.
Ya sen konuş işte.
Ben mi konuşuyorum?
Seni ben sağlasınlar amına koyayım konuşuyorum.
Tamam hadi bekle. Tün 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 savur. Tillele tillele bum bum.
<laughs> <laughs> Ya sen sıkıntılısın harbi. Kara mizah adam.
Kara mizah. Adamın bir kızımız alıp bahçeye görmüş. Amına koyayım, yazıyı okuyamadım. Adamın biri kızımız.
Adamın biri kızmış, bahçeye gömmüşler.
Kızımız yazmayacak kardeş o zaman.
Ya o kadar olur ama.
Adamın biri kızmış alıp bahçeye gömmüşler. Ben bunu anlamadım. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya zaten kara mizah yarın adam biri gülmüş normalde de işte. Millet kızmış diyor.
Hayır, adamın biri gülmeyi siktir et. Adamın biri kızmış alıp bahçeye gömmüşler.
Tam gülmüş işte, normalde gülmüş bahçeye gömmüşler hani. Ama burada değiştirmişler işte yani, anladın mı?
Kızmışsız. Bak diyor ki adamın biri kızmış, tamam mı?
Hmm.
Alıp bahçeye gömmüşler. Adamın şimdi bir kız mı amına? Bildiğin şey avrat mı?
Yok ya, of ya. Sikeceğim şimdi ya.
Adam biri kızmış diyorlar ama.
Ya sus ya.
Aha, adamın biri kızmış. Niye bahçeye gömüyor çaktıklarım? O da bana geliyor.
Vay senin götün. Sen rekorun kaç lan bunda Fallik?
Benim mi?
Ha,
Bilmiyorum.
sen rekorunu bir sikeyim de. Ya şu oyunu oynuyorum ya, delireceğim şimdi amına. Minecraft'ta TNT'ye beklesem daha az bekledim amına. Ya kardeşim, canım kardeşim. Bu olur da bu sabah olur. Şimdi olmaz bu ya. Bu saatte kim niye Tung Tung Sahur izlemek için benim canlı yayınıma gelsin ya?
Bir de şu eskiden Araplar kızlarını tövbe tövbe. Ah, şu eskiden Araplar kızmışın diye anlamı kızmış. Var yani, olay bu.
Cidden chat'e böyle bir şey yazarsanız sikerim sizi. Bilmiyorduk ne olduğunu. Seyit.
Heh.
Ben daha güzel kara mizah yaptım. Chat'e bak.
Ne yazdın? Kızımı döveyim. Ya senin amını sikeyim. <coughs> Böyle mizahı da sikeyim.
Her yayına kimse gelmiyor ya.
Hadi canım şaka yapıyorsun sen.
Bu saatte deve mi olur amına? Amına ne diyorsun? Bu saatte canlı yayın mı olur? Ben atsam beni de izlemezler.
Kanka sana çok boktan bir espri daha yapayım ama öyle böyle boktan yani.
Yap.
Ama harbi böyle çok kötü yani, emin misin?
Yap yap.
Kanka şimdi devreye sormuşlar aşağı mı daha hızlı bayırdan daha hızlı gidersin yoksa yukarı mı diye. O da ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Düz yol ananın amına mı girdi demiş devrede. Millete işte. Anladın mı?
Hı.
İşte bu boktan bir şey. Bunu da sırada gördüm biliyor musun, bunu da okulda. Adam var.
Hı.
İşsiz gibi gidip şey öğreniyor işte abi. İyi bu arada götünü sikeyim kardeş. Sabahtan beri ekran basıyorum bir sikim oldu da yok. <laughs>
Kardeş sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Onu kim yazmış?
Valla bilmiyorum kardeş.
Abi ben okuldan mezun oldum artık. Oğlum reis sensin.
He amına. Ay be.
Artık okulda beni görmeyeceksin lan. Hiç sınıfta kaldığın için.
Ya
Kardeş bir normal sohbet yayını açak ya.
götünü sikeyim şunu ya tamamlayayım da bari öyle amına.
Normal sohbet edelim. Sikerim şimdi deveyi de, aman tövbe tövbe. Şeyi, fili de, fili de, kaplumbağayı da.
Devre.
Ben onlar değil ha gerçi şey. Birikim abi. Kombine sana bir şey söyleyeyim mi? Deveye sormuşlar boyu neden eğri. Deve de demiş ki.
<laughs> Götünü sikeyim.
Ah.
Ya kardeş gel de ben video çekek ya.
Yok.
Sen nasıl olur?
Vallahi oyun oynamam. Gel sohbet edelim kardeş.
Abi video çekecektik ya.
Yok kardeş. Sohbet edelim.
Lan şans bloğu mans bloğu açardık amına.
Ya siktir git yok.
Benim çok hoşuma gidiyor kardeş ya.
Yok.
Mavi Slime falan izlediğim zaman acayip hoşuma gidiyor.
Kardeş.
Yarın yayında Roblox mu oynasak ya?
Roblox kapandı amına koyayım ya.
Ben oynuyorum. Geçen yayında oynadım.
Nasıl becerdin onu?
Ben becerdim.
Kardeş şimdi bir şey söyleyeceğim.
Doğru oynadım. Ne?
VPN desen ya VPN şöyle, şimdi senin yayınına giden interneti azaltır. Onu, ben de öyle düşünüyorum da. Şimdi veriyi azaltır, interneti azaltır, o da bok gibi olur. Roblox'u mu atsın VPN yoksa yayını mı ilerletsin?
Yok, ikisini de yaptı benimki.
Ne kullandın?
VPN.
Bak bak. Ha bir tane lan, bir tane çekek lan bari.
Yok bugün değil.
Orospu musun lan?
Kardeş sen çek, ben arkada konuşuyorum.
Yarram kimle kapışacağım? Şans bloğu açacağız, kapışacağız sonra göt.
Yok kardeş olmaz. Vallahi şu an olmaz.
Vurduruyorsun kardeş.
Ya,
Ben daha bir şey demiyorum. Vurduruyorsun abi.
vallahi vurdurmuyor.
Bir tane çekmiyorsun ya, anı kalacaktı amına koyayım ya. O kaç yaşına geldi yarram. Benim çocukluktan beri hayalim orospu.
Ney?
Bir tane videomun olması size şans bloğu.
Var ya.
Yarram nerede var göt?
Ben bana çektik ya.
Bul lan hadi.
Bana çektik sonra sildik ya.
Şey yok yarram.
Sen ne istiyorsun kanka? Ne olsun istiyorsun?
İşte ya video olsun istiyorum.
Kardeş videoyu siktir et.
Orospusun kardeş, ben daha bir şey. Ben bir tane çekmiyorsam ben daha bir şey demiyorum.
Ha, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İnsan arkadaşı için şu tavuk yer. Cuma akşam ben gelebilirim diyor.
Ne?
<laughs> Kombine bilgisayar yok kardeşim ya.
O kadar değil ama.
Bedrock oynayacağım. Bilgisayar halledeyim. Şey bilgisayar halledeyim, Java oynayacağım. Şu an Bedrock.
Bir şey diyeyim, o arkadaş için kırmızı aman çiğ et yerim.
Çiğ tavuk.
Yok onu yerim. Siktir git, ne yiyorum amına koyayım. Almayayım ben.
Amma yiyeceksin?
Sen mal mısın mesela? Sen yer mi kardeş benim için çiğ tavuk?
Yerim.
Ve niye yiyorsun? Gerizekalı mısın sen?
Oğlum sen ölecek olsan mesela.
Ölecek olsan ayrı.
Ya da götüne dildo girecek olsam mesela X large büyük. Yerdim. Girmesin diye.
Kardeş yarağımı da yer miydin?
Ya bak ben burada ne düşünüyorum? Adam dediği işe bak.
Kardeş dedi ki ben öleceğim.
Götünü sikeyim.
<laughs> Nasıl çekmiyorlar tövbe.
Sikeyim böyle.
Kardeşim pis muhabbet tuttu ya.
Sikeyim böyle oyunu amına koyayım ya. Sabahtan belli ekrana basıyorum. Bu kaç saat oynanır mı amına koyayım ya? İşsiz adam bunu bu işsiz sen oynarsın bunu yemin ediyorum.
Deveye sormuşlar boyum neden eğri? Deve de demiş ki benim boyum eğri değil ki. Deve yatırmış.
Sosisli oturup pasta yemek mi? Yoksa pastaya oturup sosis yemek mi?
Bir daha söyle.
Sosisli oturup pasta yemek. Kesinlikle. Nimet çünkü.
Sosise oturup pastaya oturmak mı? O ne lan amına koyayım?
Soslu oturup pasta, dalgaya oturup pasta yemek mi? Pastaya oturup dalga yemek mi diyor yani kral.
Ama şey yazmış o. Sosise oturup pastaya oturmak mı yoksa pastaya oturup sosis yemek mi?
Ya siktir et sen, anla işte. Ya amınızı sikeyim siz nasıl malsınız anlamıyorsunuz, anlamıyorum ki. Beyin hücresi sıfır amına. Aa, vallahi son. Bir senin yapamadığın bir şey yapıyorum. Ananı sikeyim, no thanks dedim. Sikerim öyle oyun. Oynamıyorum oğlum. Yanlış no thanks dedim.